P'nin bağımsız adayı gibi. E, böyle değil, bir platform var ve bu platform geniş bir platform. İsterseniz bunu bir siz anlatın. Bu platform içinde kimler var, kimler destekliyor sizi?
Ee, önce şöyle söyleyeyim. Ee, B D P tek başına girseydi ve teklif etseydi yine kabul ederdi. B D P'den e, siyaset yapmak bu dönemde Kürtlerle yan yana durmayı bir onur meselesi sayıyorum. Onun için e, yanlış anlaşılsa da bir sorun yok.
Evet.
En azından benim açımdan yok. Bunu bir in, insanlık borcu olarak.
Yok yok, ben bunu olumsuz bir anlamda söylemedim.
Evet, biliyorum, biliyorum, biliyorum.
Bir bilgi düzeltmesi olarak söylüyorum.
Eyvallah, eyvallah.
Tabii ki bir görev aynı zamanda, onur ve görev olarak bunu her zaman söylüyorsunuz zaten.
Evet, evet, evet. Ee, yaklaşık on yedi e, siyasal yapı, e, siyasal parti ve örgütün e, bir araya gelerek oluşturduğu bir platform, Emek, Özgürlük ve Demokrasi Bloğu. E, yaklaşık kavramını özellikle kullandım çünkü e, her gün yeni yapılar, katılımlar, en azından destekler e, beyan ediliyor.
Yeni katılımlar mı var?
İlk defa e, bu ülkenin yoksulları, mağdurları, mazlumları, solcuları Kürtlerle yan yana durmak ve bu önümüzdeki dönemi e, iki açıdan e, tarihi olan önümüzdeki dönemi e, bir barış sürecine evirmeye katkı sunmak ve bu oluşturulan aday profiline e, göz attığımızda bunu herkes de görebilir. Öncelikle e, Türkiye halkları ve değişik kesimlerinin kendi içlerinde bir ortaklaşma pratiği sunmaları. Bunu öncelikle kendileri e, kendi içlerinde e, başarabilmeyi, ondan sonra da e, bunun talepçisi ve takipçisi olmayı hedefliyor. Böyle bir dirayet, böyle bir irade ve arzuyla e, bir seçimle sınırlı olmayan e, stratejik bir ortaklık, seçimden sonrasını da hedefleyen e, bir manifestosu, bir ortaklaşma manifestosu olan e, bir yapılanma görelim Mevla neyler.
Mevla neyler görelim, seçmen neyler onu da hep birlikte on iki Haziran, daha doğrusu on üç Haziran sabahı görelim.
Evet.
Ama şimdiden gördüğünüz nedir? Meydanlardasınız, İstanbul'dasınız, her gün kahvehanelerde, işte sokakta, e, insanlarla, esnafla, ev kadınıyla, herkesle birliktesiniz.
Evet. Evet.
Ee, tabii birçok bağımsız aday var aslında bu seçimde. B D P'nin e, desteklediği bağımsız adayları kastetmiyorum. Başka partilerden veya tek başına, ama herkes e, Sırrı Süreyya Önder'in e, seçileceğini görüyor. Yani Mevlam ve seçmen onu on üç Haziran milletvekili olarak görecek diye bir beklenti var.
E ben gideyim eve Ali abi, öyleyse, <laughs> böyleyse.
E, <laughs> böyleyse lüzum yok konuşmaya diyorsun.
Öncelikle e, bu Kütahya depreminde e, zayiat gören insanlarımıza bir geçmiş olsun e, diyelim. E, İnşallah bunun e, daha büyük bir depremin öncüsü olmamasını dileyelim. E, buradan siyasi depreme bir geçiş yapabiliriz belki.
Evet. Evet.
E, bu ülkede insanlar felaketlerle eğitimlerini tamamlıyorlar. Şimdi e, son bir Kırıkkale Üniversitesi'ne de özel bir selam vermek istiyorum. Yaşağım benim çok iyi bildiğim bir yerdir. Diğer üniversiteler bizim hep e, gözümüzün önündeki üniversiteler. Onlara da hoş geldiniz dedikten sonra
Bir dakika, çok alkış alacaksın burada çünkü burada çoğunluk Kırıkkale Üniversitesi, öyle mi?
öyle mi? Evet.
Gördüm.
Ankara'ya yakın olduğu için halen kırk beş dakikada mı gidiyor otobüsler?
Evet.
O kadar süreden. Muazzam bir Ankaralı öğrenci istihdam ediyor. Çok salaş bir binayla başladılar. Şimdi ne durumdalar bilmiyorum ama e, Yaşağını iyi bilirim. Başarı diliyorum onlara da, esenlik dileklerimle. Şimdi buradaki insanlarda şöyle bir yoklama yapsak, aşağı yukarı bir deprem bilimcinin e, ya da bir e, jeoloğun e, bilebileceği ölçüleri en temel nüveleriyle hepimizin e, bildiğini görürüz. E, işte bir deprem üst üste e, yaşadığımız depremler bizim normalde temel eğitimde almamız gereken, e, temel eğitimde almamız gereken ama alamadığımız bilgileri felaketler bize öğretiyor. E, ne bileyim, son referandumla birlikte dünyanın e, anayasa ve anayasal hareketler, eğilimler, değişik okullar, ekoller meselesinde herhalde dünyanın diğer halklarından çok daha fazla hepimiz anayasa uzmanı seçildik.
Bilgi sahibiyiz.
Efendim son Y S K e, komplosu diyeyim, son Y S K provokasyonuyla e, hepimiz hukuk, temel hukuk normları konusunda e, iyi kötü belli perspektiflere sahip olduk. Yani bu ülkenin okulun, okulları ne kadar e, felaket bir durumdaysa, ne kadar perişan bir durumdaysa, e, hayatın öğretme biçimi de onunla tam tersi o kadar yoğun oluyor. Maalesef ve ne yazık ki okulda almamız gereken bilgileri bu sürüsüne bereket, bereket felaket bolluğuyla öğrenmiş oluyoruz.
Onun için biraz bu Y S K vetosundan e, başlamak gerekir diye düşünüyorum. E,
Biraz geride kaldı ama tabii etkileri çok büyük oldu. Belki hala da devam ediyor böyle.
geri, e, belki o dar konjektür geride kaldı ama hı hı. süreç bir e, provokasyonlar zinciri olarak devam ediyor. Onun için hı hı. oradan başlamayı önemli buluyorum. Hem de bir hafıza tazeleyelim. Yani yapılan iş e, rastgele seçilmiş yedi arkadaşımızın e, veto edilmesi şeklindeydi. Gösterilen gerekçe memnu hakların iadesi meselesiydi. Çok hızlı geçeyim. E, memnu hakların iadesi, iade edilme mekanizması artık yeni yasal düzenlemelerimizde olmayan bir şey. Böyle olmadığı için bizde hep e, bir kanun kaldırılır, çapakları, uzantıları devam eder. Böyle olmadığı için e, insanlar gidip bu memnu hakların iadesine dair bir şey talep etmediler. Yok hükmünde çünkü. Hukuk okuyan arkadaşlarımız bilir. Yok hükmündedir. Butlan bile sayılabilir evet. Yani. E şimdi e, hal böyleyken bunu bir yasaya dayandırdılar. Siz bu ülkede bir şeyi yasaya dayandırmak istediğinizde mutlaka bir madde bulabilirsiniz. E, ardından bu ilk değildi. Halk güçlerinin bu kadar bir araya gelişi statükoyu, egemenleri bir hayli etkiledi. Onun için böyle bir provokasyona başvurdular. Bu ilk değildi. Sıklıkla başvurdukları bir yöntemdi. Tarihimiz, özellikle yakın dönem siyasi tarihimiz bunun yüzlerce örneğiyle dolu. Ama başka bir şey ilkti. İlk defa bu ülkede e, bütün insanlar demokrasiye, emeğe, özgürlüğe inanmış, barışı artık bir umut olmaktan çıkarıp acil bir gündem yapmış. Bütün insanlar buna bir tepki verdiler ama en çok da Kürtler bu tepkiyi gösterdiler. Alanlara çıktılar. Sivil itaatsizlik zaten belli bir yönüyle devam ediyordu.
Başlamıştı zaten, evet.
Alanlara çıktılar ee, ve ilk defa belki ileride siyasal tarihimizi yazanlar bu tarihi bir yere yazacaklar. İlk defa devlet e, hukuki olmayan ama tırnak içinde yasal olan bir operasyonu e, aslında hukuksuzca geri almak zorunda kaldı.
Hallet.
Burada bu ülkenin bütün trajedisi saklıdır aslında.
On, oradan geldik. Bu e, geri adım atıldı. Kaba bir tabir kullanacağım ama e, hani tabiri caizse amiyane tabirle tükürdüklerini yaladılar. Ondan sonra biz de dedik ki iyi oldu. Halk demokratik bir bilinçle kendi kimliğine sahip çıktı. Artık biz de bir seçim kampanyası yürütebiliriz. Gelin görün ki bu böyle olmuyor. Ardından bir furya halinde tutuklamalar başladı. Şimdi ben her ilçede seçim komisyonları oluşturuyorum. Kimlerle? Bu ittifakın bileşenleriyle. Doğal olarak ve ağırlıklı olarak Kürt arkadaşlardan, Kürt arkadaşlarımın daha fazla yer aldığı bir şey. Daha hiçbir komisyonumla iki gün üst üste toplantı yapamadım.
Çünkü
Çünkü akşam toplandığımızı sabah gözaltına alıyorlar. Uzun gözaltı süreleri e, üç bin iki yüze e, ulaşmıştı geçen hafta. E, o arada en az yüz yüz elli tane daha insanı tutukladılar. Çok basit eften püften gerekçelerle ve uzun gözaltılarla, soruşturmalarla e, bu kadar insanı e, bu sivil siyaset alanından çektiler.
burada bir soru. Gözaltıları e, emniyet, e, polis teşkilatı kendisi mi yapıyor? Savcılıkların talimatıyla mı yapıyor? Bunu şunun için soruyorum. K C K'larda da çok konuşuldu ya. E, hükümet bu yargının tasarrufudur dedi. Bizden bağımsızdır dedi. Yargı evet. bağımsızdır dedi. Ama işte e, özellikle K C K'da B D P çevreleri E, hayır e, bu hükümetin talimatıyla yapılan bir operasyondur denildi. Sizin platformunuza yönelik e, bu e, eğer operasyon tırnak içinde nitelenebilirse, sizin tarafınızdan öyle deniyor. Kim var arkasında, kim yapıyor bunu?
İstiyorsanız bir yalan da ben söyleyebilirim.
Peki.
<laughs> Fakat e, herkesin şunu bilmesi gerekiyor. AK Parti kendisi de dönüşerek bu ülkedeki statükonun en temel bileşenleri arasında yerini almıştır. Artık bir e, bu anlamda bir tasnife gitmeye, bir ayrıştırmaya, bir tefriye gitmeye gerek kalmamıştır. Bütün kurum ve kurallara yapısal olarak mührünü vurmuş, kendisini de bir miktar, hatta önemli bir miktar dönüştürmüştür. Artık statükonun temel bir bileşenidir. E, sosyolojik olarak
Peki orada duralım. Bu AK Parti ile ilgili önemli bir tanımı, daha doğrusu iktidarla ilgili evet. yapmış olduğunuz statükonun bir, bir parçası.
belki şunun çok kısa, yani bunlar kendi işlerinde sürgüt çatışırlar. Bu hal bizi aldatmamalı ama artık
SIRRI SÜREYYA ÖNDER, bunları sorularla, halkın meclisine geçen sorularla bunların hepsini zaten konuşacağız.
eyvallah.
Şimdi e, bir konuğumuza, pardon özür dilerim, halkın meclisi artık konuğumuz değil, ev sahibi geçmeden önce e, bir nerelisin?
Adıyaman.
Kürt müsün?
E, bu mesele çözülene kadar Kürt'üm.
Ee, yani köken olarak Türksün.
Köken olarak Türk'üm.
Evet. Peki bin dokuz yüz altmış iki doğumlusun. Kısaca söylüyorum, lise yıllarından beri sosyalist mücadelenin içinde SIRRI SÜREYYA ÖNDER. yetmiş sekiz yılında Maraş katliamını protesto için cezaevine girdi. Siyasal Bilgiler Fakültesi ikinci sınıftayken on iki Eylül faşist juntasına karşı giriştiği direniş eylemleri sebebiyle tekrar tutuklandı. on iki yıl hapse mahkum edildi. Ondan sonraki hayatını biraz sonra kendisi parça parça sorularla anlatır. Sinemacılığı, yazarlığı vesaire ama ben